Tekrardan merhaba arkadaşlar. Kursa başlamadan önce size kısa bir tanıtım yapmak istiyorum. Eplan elektrik projesi çizmeye yarayan Almanya menşeli bir tasarım programıdır ve biz Eplan'ı genellikle endüstriyel sistemlerin tasarlamasında kullanıyoruz. Bu kurs ile Eplan kullanmayı adım adım öğrenmenizi ve elektrik projelerinizi uluslararası standartlarda çizebilecek seviyeye gelmenizi istiyorum arkadaşlar. Eplan ile grafik ve cihaz odaklı tasarım yapabilir, projelerinizdeki ekipmanları otomatik etiketlendirebilir ve kablolarınızda otomatik kablo numaraları atayabilirsiniz. Kontaktörler, semboller ve cihazlar arasında çapraz bağlar kurabilir ve bu bağları adresleyebilirsiniz. Böylece kolay okunabilir ve anlaşılır bir projeye sahip olursunuz arkadaşlar. Bunun yanında makro kütüphaneleri oluşturabilirsiniz. Örneğin yapmış olduğunuz bir yıldız üçgen bağlantısını makro kütüphanenize ekleyerek daha sonrasında başka bir projede kullanmak üzere çağırabilirsiniz. Eplan'da formlarınızı ve antetlerinizi de düzenleyebilir ve tekstler ekleyebilirsiniz. Son olarak projeniz bittikten sonra raporlarınızı kolaylıkla alabilirsiniz arkadaşlar. Eplan karşımıza sıklıkla enerji, raylı sistemler, arıtma, otomotiv, üretim, demir çelik, doğalgaz, petrokimya ve gıda gibi sektörlere çıkmaktadır arkadaşlar. Eplan Electric P8 programını kullanarak Avrupa, Amerika, Rusya ve Çin gibi ülkelere ait standartların sahip olduğu semboller ve şablonlar kütüphanesini kullanarak elektrik projelerinizi çizebilirsiniz. Böylece bir tasarımcı veya şirket sahibi olarak global pazarda rekabet gücünüz artar ve uluslararası arenada söz sahibi olabilirsiniz. Bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.